Arkadaşlar ekonomi ekranına hoş geldiniz. Osmanlı Yatırım, BorsaDirekt Yatırım Danışmanı sevgili Sadık Mazanoğlu kardeşimle birlikteyiz. Sadıkçım hoş geldin yayına.
Merhaba Sami abi, nasılsın?
İyiyim. Şimdi tabii ki ben iki haftadır hem Ekotürk'te katıldığım yayınlarda hem kendi kanalımda yaptığım yayınlarda Fed'in elli baz puan indirim yapabileceğini söylemiştim. Hatta o zaman anketlerde de elli baz puan söyleyenlerin ve piyasada da genel görüş yirmi beş baz puanlık bir indirimdi. Ama ben bunu söylerken bir Ekim ayında toplantı olmayacağını, Kasım altı Kasım'da seçim olacağını ve Fed'in öncelikleri arasında istihdam olacağını, yani şirketlerin değerlerinin, bilanço değerlerinin ve karlılıklarının, piyasa değerlerinin ve karlılıklarının düşmesini istemediği. Bundan dolayı da biraz hükümetin elini kolaylaştırmak için, işsizlik rakamlarının artmaması için, çünkü enflasyon öyle ya da böyle kontrol edilmeye başlandı. Orada bir tehlike gözükmüyor, resesyon tehlikesi de gözükmüyor demiştim. Ve elli baz puanı gerekçe olarak koymuştum. Tabii bunu söylerken e, Amerikan ekonomisini böyle en ince detayına kadar bir olarak söylemiyorum. Orada da The Wall Street Journal gazetesindeki Niki Timiraos'un yazmış olduğu makale. Bu makale de bunun aslında ipuçlarını vermişti ki bu Fed'in suflörü olarak da geçiyor. Hani piyasada bir şöyle bir ölçümleniyor, bakılıyor, nabız tutuluyor. Eğer oluyorsa, hani bizde de var böyle yazarlar biliyorsun, bazen söylüyorlar. Eskiden daha çok oluyordu bunlar ama şimdi artık buna izin verilmiyor bizde.
Evet.
Böyle bir şey ve bunun yansımalarını ve bize etkileri nasıl olacak? Onları sana bir soralım. Öncelikle Powell'ın açıklamaları, dün akşam yaptığı konuşma ve Fed'in elli baz puan indirimi ne olur ne biter, piyasalarda nasıl etki yaratır diye sana sorayım, senin görüşlerini alayım.
Evet, yani genel olarak zaten yirmi beş puan mı elli baz puan mı olacak bu faiz indirimi tartışması vardı. Ekonomistlerin beklentisi genellikle bazı ekonomistlerin elli puan beklentisi varken piyasanın beklentisi yirmi beş elli arasında değişiyordu. Son hafta biraz daha elliye doğru bu ağırlığın arttığını gördük. Söylediğin gibi biraz daha siyasi etkinin ben bu karara yansıdığı düşüncesindeyim. Çünkü beş Kasım'da Amerika'da seçimler var. Bir sonraki faiz toplantısı da yedi Kasım'da, yani seçimlerin hemen ardından. Seçim öncesi özellikle tabii Fed ne kadar bağımsız bir merkez bankası olsa da sonuçta Fed'in şu anki mevcut başkanını atayan demokratlar. Dolayısıyla demokratların sekteye uğratacak bir kararı almak istemeyecektir. Bu zaten alınan kararın ardında bana göre en büyük etkenlerden bir tanesi bu. Yoksa baktığımızda tamam enflasyon tarafında bir geri çekilme var ama istihdam tarafında hala istenilen ölçüde bir soğumanın olduğunu görmüyoruz. Dolayısıyla hani bu ekonomik verilere göre alınabilecek bir karar değil şu an itibariyle. Burada baktığımızda Özellikle önümüzdeki dönem için jeopolitik risklerden de bahsetmek lazım. Bu jeopolitik riskler özellikle enerji fiyatlarında yukarı hareketlere neden olabilir. Hem Orta Doğu'daki hem Rusya-Ukrayna arasındaki gelişmeler, oradaki o gerilim gevşeyen petrol fiyatlarında ya da diğer enerji emtialarında yukarı bir harekete neden olabilir. Bu da aslında enflasyon için bir risk teşkil ediyor hala. Dolayısıyla hani bu ortamda böyle riskler varken bu kararın, yani elli puanın alınması tamamen siyasi e, anlamda e, biraz daha seçime endeksli bir F E D kararı olduğunu bana düşündürüyor.
Amerikan borsalarındaki yükselmenin ya da Amerikan hisse senetlerinin daha değerli olması için de ya da talebin, borsaya yönelik talebin artması için de böyle bir karar alınmış olamaz mı?
Tabii ki şimdi orada bir kere önümüzdeki dönemde işsizlik rakamının, yani piyasada bir rahatlama yaratarak işsizliğin artmasının önüne geçmek istedi böylelikle F E D. Hem piyasalarda, finans piyasalarında hem de reel sektörde, Amerika'daki reel sektörde o canlılığın en azından seçim ortamı geçene kadar biraz daha devam etmesini istiyor. E, borsalarda uzunca bir zamandır e, stabil sayılabilecek bir durum söz konusu. Yani yukarıya gidemiyor. Evet, çok fazla gevşemedi ama o, o geçtiğimiz aylarda işte teknoloji hisseleri öncülüğünde olan o hareketten sonra bir durulmayı gördük Amerikan borsalarında. E, orada biraz daha iyileşme hissedilecektir muhtemelen. E, tabii faizlerin e, geriye geliyor olması, gelişmekte olan ülkelerin, Amerikan tahvil faizlerinin geriye geliyor olması, gelişmekte olan ülkelerin lehine bir durum. Bu e, aynı zamanda kıymetli madenler tarafına olumlu yansıyacak bir durum. Ama dediğim gibi biraz önce de söyledim, o jeopolitik riskleri göz ardı etmemek lazım. Ama hem altın tarafında hem gümüş tarafında, kıymetli madenlerde, emtialarda yukarı bir hareketi zaten gördük. Genel borsalarda da önce hızlı bir hareket, sonra bir e, düzeltme ama önümüzdeki dönemde Amerikan borsalarında hızlı da bir hareket olabilir. Ha, bu hareket ne zaman olacak? Aslında şuna da bakmak lazım. Amerika'da seçimlerden önceki dönemde piyasalar, özellikle borsalar biraz daha baskılı seyrediyor. Seçimden sonra daha rahatlamış bir şekilde daha hızlı bir hareket, yukarı hareketi görüyoruz. Bunun bu sefer ben öncesinde başlatılabilme ihtimalinin piyasaları etkileyeceği düşüncesindeyim. Dolayısıyla ya biz Amerikan borsalarında yukarı hareketi seçim öncesinde başlamış bir vaziyette görebiliriz.
Bundan sonraki indirim yirmi beş yirmi beş iki indirim daha bekliyor musun Kasım Aralık ayında, yoksa yetmiş beşte mi kalır, ellinin üzerine bir yirmi beş mi yapar?
Yani görüntü şu, şimdi elli ile başladı, bundan sonra yirmi beş yirmi beş olacak muhtemelen. Hatta oradaki o hem Powell'ın açıklamaları hem de satır aralarına baktığımızda iki bin yirmi beş sonuna kadar iki yüz baz puanlık bir indirimden bahsediliyor. E, ellisini şimdi yaptı, geriye yüz elli baz puanlık bir e, indirim kalıyor. E, yüz elli baz puanlık indirim, bunu da şöyle hesaplamak lazım aslında Sami abi. Önümüzdeki iki bin yirmi beş yılında sekiz toplantısı var Fed'in.
E, iki toplantıda iki bin yirmi dörtte var şu anda. Hem Kasım'da hem de Aralık'ta. Toplam on toplantı. E, yüz elli baz puanını ona böldüğünüzde ya aşağı yukarı toplantı başına on beş puanlık indirimler olması lazım. Ben onu yirmi beş yirmi beşte devam edeceğini, ekonomik duruma göre aralarda bazen pas geçilebileceğini, o indirimlerin yapılamayabileceğini tahmin ediyorum. O nedenle yirmi beş ile en azından iki bin yirmi dört yılını yirmi beş yirmi beş ile yüz baz puanlık indirimle yılı tamamlayacağı düşüncesindeyim.
Peki altın fiyatlarının özellikle bundan sonraki seyri, az önce daha kıymetli madenler dedin ama bunda tabii herkesin merak ettiği altın. Altın fiyatlarında bir yükseliş trendi bundan sonra biraz daha hızlanır mı?
Ee, yükseliş trendi zaten bu beklentiyle son dönemde kıymetli madenlerde bir miktar hareket vardı. Altında işte zirveleri görmüştük geçtiğimiz iki üç gün öncesinde kadar. Şu anda da baktığımızda iki bin altı yüz doların altında ons, onsun değeri iki bin beş yüz seksen üç dolar seviyelerinde. Ben önümüzdeki dönemde iki bin altı yüz hatta iki bin altı yüz yirmi geçildiği takdirde yıl sonuna kadar iki bin sekiz yüz iki bin dokuz yüz dolarların görülebileceği düşüncesindeyim. O nedenle altındaki olumlu beklentimi, fiya-, olumlu fiyatlama beklentisini, e, devam ettiriyorum. Bu arada başta sormuş olduğun hani bizim piyasaya nasıl yansır, onunla da ilgili birkaç şey söylemek isterim. Az önce söyledim. Tahvil faizlerinin geri geliyor olması Amerikan borsasından bir miktar paranın gelişmekte olan ülkelere doğru kaymasına neden olabilir. Fakat Türkiye açısından bunun etkisi biraz daha az olacaktır. Diğer gelişmekte olan ülke borsaları bundan daha olumlu etkilenebilir. Türkiye biraz daha az etkilenebilir. Neden? Çünkü bizim jeopolitik risklerden etkilenme ihtimalimiz daha fazla. Neden? Çok yakınımızda gelişmeler var. Dolayısıyla ve işte bu hep bahsediyoruz yapısal reformlar vesaire, bunlar da henüz daha hayata geçirilemediği için e, enflasyonumuz yüksek, enflasyonu düşürmek için ekonomi yönetiminin attığı bazı adımlar var. Dolayısıyla bizim piyasamızda iş yapmak yabancı açısından biraz daha zor diğer gelişmekte olan ülkelere göre. Bu yüzden Amerika'dan hani oradan atıyorum on birim para geliyorsa bunun, bu pastadan alacağımız miktar bizim biraz daha diğerlerine göre az olabilir. Ama şöyle ki Amerika ile iş yapan ya da Amerika'daki faiz indiriminden etkilenebilecek borsa şirketleri var. Kısaca hani onlardan bahsetmek gerekirse bazı şirketlere bu Amerika'daki faiz indirimi daha fazla yarayabilir. Örneğin e, Şişecam gibi. Şişecam'da mesela Amerika'da dört milyar dolar değerinde bir yatırımı vardı Şişecam'ın. E, dolayısıyla Amerika'daki ekonomik ortamın düzeliyor olması ya da finansman giderlerinin azalacak olması faiz indirimiyle birlikte Şişecam'ı olumlu etkileyecek. Örneğin Kontrolmatik bizim e, borsamızda işlem görüyor ama Amerika'da iki yüz yetmiş dokuz milyon dolar değerinde bir pil hücresi ve enerji depolama e, yatırımı yaptı. E, dolayısıyla bu şirket olumlu etkileyecek. E, Türk Hava Yolları zaten son dönemde iç hat uçuşları değil dış hat uçuşları orada önemliydi. Burada Amerika bölgesine yaptığı havayolu taşımacılığı Biraz daha artacak. Bunun yanında örneğin Borusan. Borusan'da orada yatırımları var, güçlü iş ilişkileri var Amerika tarafıyla, bu olumlu etkilenecek. Yine Kocaer burada olumlu etkilenecek şirketlerden bir tanesi. Aksa Akrilik'in Amerikan pazarında elyaf satışıyla ön plana çıktığını görüyoruz. Bunun yanında Vestel'in işte Amerikan merkezli bir şirketle elektronik çiplerle alakalı olarak bir işbirliği vardı. Bu nedenle Vestel'in bundan olumlu etkilenmesi söz konusu. Örneğin te, bazı tekstil firmalarından mesela Sun Tekstil'in ihracat payında çok ciddi bir kalem Amerika ihracatı. Orada bazı markalara ciddi satışlar yapıyor. Dolayısıyla böyle bu faiz indiriminden etkilenebilecek önümüzdeki dönemde Borsa İstanbul'da işlem gören şirketler var. Bu şirketleri takip etmek gerekecektir diye düşünüyorum.
Peki şimdi e, bütün dünya faiz artırırken biz faiz indirdik, nas dedik. Dünya faiz indirimi yapıyor, biz gene ellide kaldı. Beklenti ben o gün, o yüzden bugün yayın bile yapmadım. Yani geçen ayda Perşembe yayın yapmadım. Bu hafta da Perşembe yayın yapmadım. Yani çünkü yapmış olmak için yapılacak bir yayın olacaktı. Hakikaten de sabit. Hani önümüzdeki ay yapacağız çünkü enteresan bir şey olabilir Ekim ayında. Bizdeki durum piyasaları nasıl etkiler? Ve buradan istersen bir Borsa İstanbul yapalım.
Sami abi şöyle para politikası kurulu metnini çıkardım. Geçen aykın de yanına koydum. Bazı değişiklikler var. Yani o değişikliklere bakmak lazım aslında oradaki ipuçlarını bulmak için. Şimdi baktığımda diyor ki üçüncü çeyreğe ilişkin göstergeler yurt içi talebin yavaşlamaya devam ederek enflasyon etkisinin azaldığını teyit etmektedir diyor. Yani üçüncü çeyrekteki göstergelere bakacak. Birincisi bu. İkincisi hizmet enflasyonu tarafı bizim çok yüksekti son dönemde. Hizmet enflasyonundaki iyileşmenin son çeyrekte gerçekleşmesi beklenmektedir. Orada bir iyileşme bekleniyor. Enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışlarının dezenflasyon süreci açısından risk unsuru olmaya devam ettiği kaydedilmiştir diyor. Böyle de çekinceyi oraya koymuşlar. Ama bir ana mesaj cümlesi var aslında. Orada da şöyle: aylık enflasyonun ana eğilimine belirgin ve kalıcı bir düşüş sağlanana ve enflasyon beklentileri öngörülen tahmin aralığına yakınsayana kadar sıkı para politikası duruşu sürdürülecektir diyor. E şimdi burada sıkı para politikası duruşu sürdürülecektir. Bu daha önce sıkılaştırılacaktır ifadesi vardı geçen ayki Ağustos ayında. Yani biraz hani bunu şey diyebiliriz. Şahin görünümlü güvercin. Öyle diyelim biz buna. Şahin güver- görünümlü güvercin bu. Sert ifadeler var ama bazı böyle satır aralarına baktığımızda geçen aya göre yumuşamanın olduğunu görüyoruz. Bunun da Borsa İstanbul'a aslında yansıdığını gördük bugün itibariyle. İlk etapta bir satış gelmişti Borsa İstanbul'a ama ardından alımın geldiğini görüyoruz. Bir de piyasada şu var. Resmi faiz düşmese de piyasa faizi geri gelmeye başladı. Mesela T L referans oranlarına bakıyoruz. yedi sekiz gün önce elli iki elli üçlerdeydi bu T L referans oranı. Şu anda yüzde kırk yedilere geldi. Yani beş altı puan geriledi. Şimdi Merkez Bankası'nın enflasyonun üzerindeki e, risklere karşı ihtiyatlı duruşunun e, korunduğu mesajı veriliyor bu metinde.
E bunun yanında bu hizmet enflasyonundaki iyileşmenin son çeyrekte gerçekleşmesinin beklendiği mesajı o şahin duruşu yumuşatan bir vurgu. E bunun yanında baktığımızda politika faizinde Ekim ayında bir değişiklik e, beklenmiyor. Yani bu metinle Ekim'de hani faiz indirimi olabilir mi e, sorusu vardı. Acaba Ekim'de başlayabilir mi? Artık o ortadan kalktı. Eylül ve Ekim ayı TÜFE gerçekleşmelerine biraz bakılacak gibi. İşte Eylül enflasyonu ne gelecek? E, Ekim enflasyonu ne gelecek? yirmi bir Kasım'da P P K toplantısı bu anlamda önemli olacak. Tabii bu yirmi bir Kasım'daki P P K toplantısı öncesinde Merkez Bankası'nın sekiz Kasım'da açıklanacak bir enflasyon raporu var. Yılın son enflasyon raporu bu. Bu sekiz Kasım'daki enflasyon raporundaki ifadeler de çok önemli olacak. Buradan sorunla ilgili olarak abi borsaya gelecek olursak az önce de söyledim. Yani aradaki o güvercin ifadeler borsayı destekliyor. Baktığımızda işte her ne kadar on bin seviyesi geçilemese de on bine doğru bir atak yaptığını görüyoruz. on bin seviyesi psikolojik bir noktaydı. Bu noktanın geçilmiş olması her şeyin iyileştiği anlamına gelmiyor. Bizim önemli ve takip etmemiz gereken nokta aslında on bin iki yüz seviyeleri. on bin tamamen psikolojik bir nokta. Eğer cuma itibariyle on bin seviyesinin altında bir kapanış görsek bile önümüzdeki hafta belki on binin üzerine zorlayabiliriz. Ama önemli olan on bin iki yüzün geçilmesi, orası geçilmeden yeni pozisyon alacaklar için biraz daha çekimser davranılması gereken bir durum diye ben görüyorum. Peki buralardan hangi sektörleri ya da hangi hisseleri almak lazım? Burada benim param var, şu anda ben borsaya girecek olsam ne almak lazım derseniz orada ben yatırımcılarla gün içinde konuştuğumda da işte bazı önerilerim oluyor. Orada bu öneriler arasında mesela Türk Telekom geliyor. Neden? E, sabit hatlarda son rakamlar da açıklandı. Ciddi bir fiyat artışı oldu. E, sabit hat e, büyüme rakamları Türk Telekom'un iyi. Önümüzdeki dönemde bilançolara, üçüncü ve dördüncü çeyrek bilançolara bunlar olumlu yansıyacaktır. Perakende tarafında Migros düzeltmeden sonra ucuz kaldı diğerlerine göre. O nedenle cazip. Holding tarafına baktığımızda Koç Holding'in biraz daha yabancılar son dönemde son bir iki gündür birkaç gündür olan alımlarda Koç Holding'in ön plana e, çıktığını görüyoruz. A, yine Anadolu Grubu Holding, A G Hol orada e, tavsiye ediyorum ben yatırımcılara. E, faiz indirimi beklentisiyle önümüzdeki dönemde evet belki şey olmayabilir, önümüzdeki Ekim ayında olmayabilir ama Kasım, Aralık ayı gibi böyle bir beklenti var. Ha, bu arada ben orada kendi görüşümü de söyleyeyim bu hisseleri söylerken Kasım, Aralık gibi evet piyasada bir faiz indirimi bekleniyor ama ben yapılmaması gerektiğini düşünen taraftayım. iki bin yirmi beş yılında bırakılması gerektiğini düşünüyorum. Orada faiz indirim beklentisiyle işte otomotiv tarafında Ford ve Tofaş olumlu olabilir. Yine gayrimenkullerde neden? İşte faizler düşerse gayrimenkullere olan talep artacak. Emlak konut bir miktar öne çıkabilir orada. Yine çimento şirketleri, Buçim gibi, Oyak Çimento gibi, Batı Çim gibi çimento şirketleri öne çıkabilir. Gıda tarafında yine çok iyi düzeltme yapıp e, teknik anlamda yukarıya dönen Anadolu Efes ve Ülker e, cazip görünüyor.
Bankacılık tarafı tabii faizlerin geriye geliyor olması bankacılık tarafını olumlu etkileyecektir. Çünkü oradaki o kredi mevduat makası bankacılık lehine açılacak muhtemelen bir faiz indirimi olursa. Orada yine bankalar arasında Yapı Kredi biraz daha cazip gibi görünüyor. Havacılık tarafına baktığımızda orada T A V e, havalimanlarının teknik olarak iyi yerlere geldiğini görüyorum. E, sağlık tarafında da Lokman Hekim yine teknik olarak beğendiğim hisselerden. Bunları da hem teknik hem temel hem de bu haberlerle birlikte öneri olarak yatırımcılarıma e, sunuyorum. Sizinle de paylaşmış olayım.
Çok teşekkür ediyorum. BorsaDirekt Yatırım Danışmanı sevgili Sadık Mazanoğlu, yine güzel bilgiler verdin bu perşembe akşamında bize. Herkese sevgiler, saygılar diliyorum. Mesajını ve noktayı da güzel koydu Sadık. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.